BioBellinda halı şampuanı, mikrofiber genel temizlik bezi, halıda nar suyu lekesi temizleme performansı. Bu tanıtımın amacı, BioBellinda halı şampuanlarının nar suyu gibi zor lekelerdeki etkili performansını göstermektir. Bu tanıtım için gerekenler: BioBellinda halı şampuanı, damlalık, nar, cam çubuk, BioBellinda genel temizlik bezi, polyester bir halı parçası, cam fanus ve su. Halıyı bir miktar nar suyuyla kirletiyoruz. Kirin halıya nüfuz etmesi için bir süre bekliyoruz. Lekeli kısmın üzerine BioBellinda halı şampuanından lekeyi kapatacak kadar bir miktar ilave ediyor ve ıslatılmış BioBellinda genel temizlik bezi ile siliyoruz. Gördüğünüz gibi leke çok kısa bir sürede temizlendi. Bu tanıtım bize BioBellinda halı şampuanlarının halılarınızdaki zor lekelerde bile etkili temizlik gücünü göstermektedir.